Şimdi bak, hepimiz, baqıñız, hepimiz insanımız ve böyle söylemeye kerek. Şimdi Azerbaycannıñ bu bölgelerinde e, e, çoq büyük böyle bir e, tragediya kete. Tragediya dediğim vaqıt e, bunı köz ögüne almaya kerek. otuz seneye yaqın evelsi Azerbaycannıñ topraqları diger devlet taraftan, Ermenistan taraftan işğal etilmişti. Ve otuz sene bu topraqlar işğallikte edi ve orada yaşayan yüz biñlernen Azerbaycanlar sürgün etilmişti oradan ve men kendim milletvekili olduğum vaqıt tap eki, eki, eki bin ekinci senesi Azerbaycan'a o resmi ziyaretle vardığım vaqıt e, parlament e, taraftan, Ukraina parlament taraftan ben bu qaçaqların e, yaşağan yerlerine varmıştım. O vaqıt o qadar acınıqlı öyle yaşağan yerleri edi.
Hı hı.
Biñlernen balalarnen, çağalarnen e, bu e, işte böyle e, ayrılğan e, bu, bu evlerde yaşağan, ama evler de daha qurulıştan bitmemiş evlerde Bakü'de olğan kişiler bunu bileler. Şimdi Azerbaycan bu topraqlarını azat etmekte. Ve tragediya dediğim vaqıt oraya kelip de kendi başına başqalarınıñ toprağında yerleşken kişiler gerçekten de oradan şimdi ayrılmağa mecburlar. Çünki oların topraqları degil. Men tünevin e, Facebook'ta yazmıştım. Bu şimdi Azerbaycan'daki bütün olğan olaylar Rus milletine büyük bir derstir. Ama bu dersni ögrenecekler mi, ögrenmeyecekler? Hiçbir millet bu hayatta eğer onun toprağı bir vaqıt zapt etilip alınsa da hiçbir millet bunu afu etmeyecek. İlle bir vaqıt kelip kendi toprağını artqa soracaq. İşte bu hepsine ders olsun. Şimdi Azerbaycan, kene de söyleyeyim, kendi sınırlarında, Azerbaycan başqa devletlerin toprağında cenk alıp barmay. Azerbaycan kendi topraqlarını azat etti ve bu azat etilmesi Azerbaycan'ın topraqları bütün dünyağa deyim de böyle bir örnek kibi de körüne de ve inşallah hep Ukraina bundan e, gerekli dersler alabilir.
Hı hı.
Hem bizim milletimiz bunu e, buna çok dikkat eder ve inşallah e, bu prosesler e, işte bir vaqıt işğal etilgen topraqlar e, kendi sahiplerine qaytması, bu prosesler devam eder.